Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. üç sesli kanarya zili inceleyeceğiz. Mesaf ve ee, mekanik üç sesli diyor kanarya kapı zili inceleyeceğiz. Bugün yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağım. Kanarya sesli kapı zili acil on iki voltla çalışılmaktadır. Kutusunu açıyoruz. Kutusunu açtıktan sonra bir tane zilimiz çıkıyordur. Faz nötr verdiği zaman ötmeye başlayacaktadır. Bir tane dokuz voltluk pil gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, iki tane dokuz voltluk dokuz voltluk pil, pil getirdim arkadaşlar. Kanarya zili pille öttüreceğim. Pille deneyeceğim çünkü on iki voltla çalıştığı için dokuz voltluk pille deneyeceğim. Zili öttürüyorum şu anda. dokuz voltlu pilin artı eksisine değdiriyorum. Şu anda artı eksiği değdiriyorum. Şu anda değdiriyorum. Diğer ikini deneyeyim. Şu diğer ikini de dokuz voltlu pille deniyorum. Evet, böyle çalıyor zilimiz. on beş volt verildiği zaman güzel çalmaya başlayacaktı zilimiz. Değdiriyorum.
Evet arkadaşlar. dokuz voltluk pil verildiği zaman zil şöyle çalmaya başlıyormuş. üç sesli olarak kanarya ötüyormuş. Videomuzun sonuna geldim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yeni bir videomuzun sonumuza gelebildim. Kendinize bakın. İyi çalışmalar diyorum. Bay bay.